Merhaba değerli dostlar. Haftalık kapanış öncesi çektiğim videomda Trump'ın 3 eyalette seçimi kaybettiğini ve bu hafta piyasaya iyi haberler servis ederek piyasaları yeşile boyayacağını anlatmıştım. Bugün ise hem hükümetin açılması hem de Aralık ayında FED faiz kararlarının 50 baz puan indirim yönünde olabileceği haberleri düştü. Aynı videoda yaptığım teknik analizde şeytan üçgeni Doge, Pepe ve Shiba üçlüsünden Shiba'nın olumsuz olarak ayrıştığından da bahsetmiştim. Bu ayrışma her ne kadar olumsuz yönde olsa da fırtına öncesi sessizlik olduğunu da belirttim. 2021 yılında da benzer bir durum olmuştu. Shiba diğer altcoin'lere göre daha fazla süre ortalamanın altında kalmıştı. Benim dikkatinizi çekmek istediğim konu ise 2021 yılı ATH seviyesinden aylar önce yaşanan durumun bu yılda yaşanıyor olması. Peki ne olmuştu ve şimdi neler oluyor? 2021 yılı ATH seviyesi öncesinde Shiba'da uzun vade tutucuları artmıştı. Borsalardan yüksek miktarlarda cüzdanlara Shiba çekiliyor. Bu yılın ilk ayında Shiba'da borsalardan devasa bir miktarda token çıkışı yaşandı. Bu grafikteki kırmızı çizgiler Shiba'nın borsalardan cüzdanlara, yeşil grafik ise cüzdanlardan borsalara geçiş miktarlarını gösteriyor. Dikkatinizi yılın ilk ayındaki bu kırmızı çizgiye çekmek istiyorum. Buradaki borsadan çıkan Shiba miktarı yaklaşık 33 trilyon adet. Tıpkı önceki ATH seviyesine gelmeden yaşananları bu yılda birebir yaşıyoruz değerli dostlar. Peki başka neyi bekliyoruz? İşte bu sorunun cevabı çok önemli. Değerli dostlar, sabırla beklediniz, yıprandınız, belki de alay konusu oldunuz. Artık son virajdayız. Bitcoin'in yeni zirveye ulaşması, ardından dominansın bir şelale gibi aşağıya akıp gitmesi, Vitalik'in Shiba pijaması giyip Elon Musk'ın Shiba tutuyorum demesi ve bu süreç yaşanıyorken senin sabırlı ve uyanık olman gerekiyor. Unutma, bir önceki boğa basitti. Şimdiki ise çok renkli olacak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.